Şekildeki eğik düzlemin K noktasından ilk hızsız bırakılan cisim L M N noktalarından gösterilen hızlarla geçiyor diyor. Neresi kesinlikle sürtünmelidir diye soruyor. Şurası bir bölü iki mv kare. Bu kinetik enerjiye E desem. Burası bir bölü iki m, iki V'nin karesi dört V kare. Yani dört katı, burası dört E kadar olacaktır. Aynı mantıkla burası da dört E kadar olacaktır. Şimdi dönüşümleri tek tek incelersek K'dan L'ye düşünüyorum. K'dan L'ye. K'dan L'ye potansiyel enerji kaybı olmuş. M G H kadar azalmış. Bu azalan E kadarlık kinetiğe dönüşmüş olsa. Aynı mantığı L'den M'ye düşünmeye kalksam. L'den M'ye bu sefer yine M G H kadar kaybolmuş olacak. Ama bu sefer E'den dört E'ye üç E kadarlık kinetik enerji artacak. Şimdi burada M G H E'ye M G H üç E'ye eşit olamaz. Ne olacak demek ki? M G H üç E'ye eşit olacak. Bu arkadaş üç E kadar olduğuna göre E kadarı kinetiğe gittiyse artı burada iki E kadar da ısıya dönüşüm meydana gelecektir. Yani K L arasında kesinlikle onun hani kinetik enerjisi üç birim artacağına bir birim artmış. Demek ki iki E kadarı da ısıya gitmiş anlamına gelecek. K L arasında onu frenleyen bir şey var ve kesinlikle sürtünme vardır. Aynı mantığı M N arasında tutarsak kinetik enerji değişmemesine rağmen M G H kadar potansiyel azaldığı için azalan potansiyel ısıya dönüşmek zorundadır. O yüzden M N arasında da onu frenleyen bir şey vardır. Yani sürtünmeye dönüşmüş olabilir. L M arası sürtünmesiz olabilecektir. O yüzden de K L ve M N kesinlikle sürtünmelidir diyebilirim. İyi günler dilerim.